Ferit, ne yapıyorsun ya? Delirdin mi?
Delirdim. Sen delirttin beni.
Ferit, çık odadan. Ayıp, insanlar uyuyor.
Ayıp değil, yasak değil. Karımsın sen benim. Özledim. Günaydın.
Günaydın. Herkes nerede?
Abidin Suna kahvaltı hazırlıyor.
Hmm.
Asıl bomba ne biliyor musun?
Ne?
Abimle Asuman konuşuyorlar.
Ya.
Hı hı.
E niye kimse beni uyandırmadı o zaman?
Ben dedim. Prensesimi dedim. Kimse uyandırmasın dedim. Ben ona karların içinden kardelen çiçeği toplayacağım dedim. <laughs>
Bu kardelen mi? Salak.
Sen öyle olduğunu hayal et. Ben dün gece neler hayal ettim bir bilsen. Çok kalabalıktı ama dua et.
Hmm. Gerçekten yaşandı yani o an.
Bir de herkesin içinde beni öpmeye çalışıyorsun.
Ben çalışmadım ki. Öptüm. Tabii senin için rüya gibi bir an olduğu için gerçekliği kavraman biraz zor olmuş olabilir. Ferit Korhan'dan romantik çalımlar. <laughs> Senin de hoşuna gidiyor. Görüyorum. Kabul et. Sen hayal etmedin mi beraber uyuyacağımızı? Benim yavaşça yanına sokulmamı istemedin.
Ferit ne yapıyorsun? Herkes evde.
Seyran ya. Ne olacak? Aşağıda herkes çıkmazlar buraya. Kendiyle ilgileniyor herkes.
Bu herkesin evde olduğu gerçeğini değiştirmiyor ama Ferit.
Seyran. Bak. Abartıyorsun ama artık. Yani Naz'ın cilven de bir noktaya kadar çekilir söyleyeyim yani.
Çekme o zaman Ferit. Açık açık söyle. Çekmek istemediğini benim nazımı. Allah Allah.
Seyran bak.
Günaydın abi.
Günaydın.
Abloş günaydın.
Günaydın Seyran. Ee, Ferit nerede, sana bakmaya gelmişti?
Odada gelir birazdan. Niye zahmet ettin ya?
Yok ya, ne zahmeti. Abidin Bey'le beraber hallettik işte.
Elinize sağlık. Hmm. Osmanlı Fatih hep konuşuyorlar.
Hmm, hala oradalar.
Ay hadi inşallah.
İnşallah.
Oh be. Aa, sonunda.
Aa, aslan abim benim be. Maşallah. <laughs>